Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Zustand'i Next.js projesi içerisine nasıl implement ederiz, nasıl kullanırız? Bunu birlikte keşfedeceğiz. Ben de sizinle birlikte öğreniyor olacağım. Daha önce kullanmadım. LinkedIn vesaire platformlarda adını oldukça duydum. Şöyle şu şekilde bir ayı logosu var. Yan tarafta da burada bir counter işlemi yapmışlar. Bunları implement ederiz ve ardından birkaç örnekte kendimiz yapabiliriz. Neler yapabiliyoruz bir görelim. Redux'a göre bence oldukça kullanışlı, oldukça daha sade. Redux'taki reducer vesaire kavramları burada direkt function'a dönmüş. Reducer diye bir keyword daha giriyordu. Orada dispatch'leri, set state'lerini tanımlıyorduk. Oldukça kafa karıştırıcı bir sintaksı vardı. Toolkit'te aslında yani normal Redux'a göre bir tık daha iyileştirme olsa da bana hala Zustand'in sintaksı bir tık daha kolay geliyor. Bakalım kullanımı gerçekten de güzel mi? İşleyişi vesaire Redux'la kafa kafaya yarışır bir şekilde mi? Şimdi ilk işlemlerimizi yapmadan önce projemizi install edelim. Tabii ki ben videodan önce Next.js'in son versiyonunu şu şekilde kurdum arkadaşlar. Siz de bunu yapın. Buraya kadar videoyu durdurabilirsiniz. Ardından ilk yapmamız gereken Page.tsx'i açıyoruz. Şöyle bir şuradaki işlemleri temizleyerek başlayabiliriz. Şu işlemlerimizi temizliyoruz arkadaşlar. Sonrasında localhost'umuza bir bakıyoruz. Tertemiz bir sayfamız var burada. Şimdi Zustand'in dokümantasyonuna gidiyorum. İçerisinde bir introduction kısmına geleceğim. Installation'ı nasıl yapıyormuşuz? O kısma bakacağım. Buraya yeni bir terminal açıyorum ve burada yarn add komutunu çalıştırıyorum. Sudo keyword'ünü yazmanıza gerek yok. Tekrardan hatırlatıyorum. Çok pardon, Zustand keyword'ünü unuttum. Yükledikten sonra da şöyle tekrardan projemizi bir dokümantasyonumuzu bir açalım. Burada ilgili örneği var. Bu normal JavaScript kullanımında. Muhtemelen biz TypeScript kullandığımız için şuradaki state'in vesaire type'larını isteyecek. Ben projemde TypeScript kullanarak ilerledim. İsterseniz tabii normal JS ile devam ediyorsanız buradaki ifadeyi de alabilirsiniz. Şu şekilde TypeScript GUI'de tıklıyorum. Buradaki şu ifadeyi alabiliriz arkadaşlar. Bu bizim aslında işlemimizi görecektir. SRC klasörü altına aynı Redux'ta yaptığımız gibi bir store klasörü açabiliriz. Bunun altına dilerseniz bears adı altında bir TS dosyası oluşturalım. Burada counter işlemi yapmış fakat Beers'ın değerini arttırarak kendi logosundan da muhtemelen esinlenerek böyle bir basit bir örnek koymak istemiş. Sonrasında buradaki Use Beer Store'u kendi sayfamda direkt olarak tanımlamadığım için benim bunu dışarıya export etmem gerekiyor. Veya direkt başına export da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ardından gelip ben bunu sayfamda kullanmak istediğimde buraya geliyorum. Use Beer Store diyorum. İçerisinde bana artık TypeScript öneriyor. Bunun içerisinde bir beers var diyor. Bir de increase adında bir metot var diyor. Increase işlemimiz arttırma işlemimizi yapacak. Beer sayılarının değerini arttıracak. Peki şöyle bir bakalım. Şurayı bir inceleyelim isterseniz neler var. Redux'a göre nelerimiz var. Redux bilmeyenler için de anlatacağım. Şu kısım aslında TypeScript'e özel gelen initial state'lerin tiplerini bize söylüyor. Bizim beers diye bir state'imiz var. Şurada bulunan. Bunun tipi number diye söylüyor. Increase işleminde ise sen bir fonksiyon tanımlamışsın. Bu fonksiyon geriye bir şey döndürmeyecek ama bu fonksiyonun içerisine bir number değişkeni gönderebilirsin diye TypeScript yine bize söylüyor. Şu şekilde create metodu var. Create ile sanırım bir function component oluşturuyor aslında. Bir hook oluşturuyor. Kendi dokümantasyonuna geldiğimizde de şurada az önce bir yazı gördüm. Your store is a hook diyor. Yani senin store'un aslında bir hook diyor. Next.js'te function, pardon, React'ta function komponentlerle beraber gelen hook sayesinde projenin her tarafında bu hook'lara erişebiliyoruz ve güncel datayı almamızı sağlıyor. Zustand'da sanırım arka tarafta bu şekilde bir çalışma prensibi var. Sintaks olarak yine demek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Buraya gelip isterseniz bir division ekleyelim. Bu division'ın rengini şöyle tanımlayalım. Buraya da text center deyip text LG diyorum. Birkaç Tailwind class'ı yazdım. Ardından beers değerimi buraya yazdım. Şimdi tarayıcımda neler olmuş bir görmek istiyorum. Öncelikle şu hatayı alanlar için Next 13 App Router'la beraber gelen use client, use server kavramları var. Diyor ki sen sayfanda bir function hook kullanmak istiyorsun. Bu tarz hook'lar sadece client side rendering'de çalışan hook'lar. O yüzden gidip en tepeye şunu ekle diyor. Bunu eklediğimiz zaman bu hata gitmiş olacak ve sayfamızın en tepesine bu işlem geldi. Şu yazıyı biraz daha büyütelim. Şöyle 2XL olsun, font bold olsun. Bir de biraz padding verelim arkadaşlar. Şöyle bir counter'ımız geldi. Ardından ben bunun Altına bir tane buton atacağım. Buton atmadan önce şöyle yine Tailwind class'larımı yazmak istiyorum. Flex Justify Center. Sayfanın ortasına bir buton ekleyelim. Yine buna da biraz class name yazalım. Bunun rengini şöyle açık gri verebiliriz. Text yine 2XL olsun. Fontu bold olsun. Buraya da increase yazabiliriz. Şimdi sayfamızdaki counter'ımızı gördük arkadaşlar. Yine burada Justify Center çalışmamış. Şuraya Y harfini. Tamamdır. Biraz da margin verelim. Şurada da biraz rounded'u ekleyelim arkadaşlar. Ardından ben bu butonuma bastığım anda şuradaki yukarıdaki counter değerini arttıracak. Bakın, buradaki counter değeri 0 olarak geldi. Neden? Çünkü bu oluşturmuş olduğum store'un içerisindeki initial değerimi, yani başlangıç değerimi 0 olarak tanımladım. Ardından buradaki increase metodunu onClick'e verdiğim andan itibaren artık arttırma işlemini yapacak. Tabi arttırması için bizden bir number bekliyordu. Kaçar kaçar artsın? Örneğin beşer beşer artsın arkadaşlar. Şu şekilde bakın, increase'e bastığım anda beşer beşer arttırıyor. İsterseniz gelin birlikte bir decrease metodunu yapalım. Yani azaltma işlemi nasıl olacak? Yine set işlemi yapacağız burada. Dışarıdan bir value gelecek. İçeride de state'imi güncelliyor olacağım. State'imi de bears'lardaki değere aktarıyor olacağım. Yani şuradaki state'imi güncelliyor olacağım. State'lerimin bears'ındaki değeri gönderdiğin değer kadar eksilt diyorum. Yani aynı fonksiyonun aslında eksi bir hali. Şimdi burada bize kızıyor. Çünkü decrease diye bir şey tanımladın. Fakat bunun type'ı vesaire hiçbir şeyi yok diyor. Yani gidip benim burada interface'imi oluşturmam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle decrease yazıyorum. Ardından buradaki TypeScript hatalarım da gidiyor. Tekrardan aynı butondan bir tane daha yapıyorum. Buraya da decrease'i veriyorum. İsterseniz buna da üçer üçer diyelim.
Bütün type hatalarım gitti. Buraya da decrease diyorum. Tekrardan kontrol ettiğimde iki buton da geldi. Bakın beşer beşer arttırırken üçer üçer de eksiltiyor. Yine biraz tasarımımızı isterseniz iyileştirebiliriz. Şöyle PY4 4 diyelim ve aralarına biraz boşluk atabiliriz. Şunları y ekseninde değil de komple padding vererek bitirelim. İki tane butonumuz oldu. Şimdi farklı bir işlem daha yaparım. Bu sadece counter örneğiydi. Bir tık kompleksleştirelim. Bir array'imiz olsun. Bunun adına örneğin products diyebiliriz. Ürünler altında bir tane store dosyamız olsun. Buradaki işlemlerin aynılarını kopyalayacağım arkadaşlar. Şimdi sadece isimlerini değiştireceğim. Use product store diye ismini değiştiriyorum. Export kısmına da bunu vermem gerekiyor. Buraya interface'lerimi oluşturacağım. Bir products'ım olacak. Bir de set products diyelim bu kısma da. İçerisine bir products alacak. Products'ım benim title'ımdan ve description'ımdan ve price'ımdan oluşan bir obje olsun aslında. Bu kısımda şöyle kullanabiliriz. Interface iProduct deyip şu kısmın içerisinde products için şöyle yazabiliriz. Buraya da gelip iProduct diyebiliriz arkadaşlar. Ardından bu kısma da iProduct'ı verebiliriz. Kod kalabalığından kurtulmuş oluruz. Şuradaki decrease'i kaldırabiliriz. Bu da gidiyor. Buradaki ifade products oluyor. Yine başlangıç değeri şu şekilde boş bir array olacak. Şimdi ben bir hata yaptım. Aslında products bir obje. Bu products array şeklinde olması gerekiyor. Şöyle ekleyelim. Boş bir array veya product array'leri şeklinde olacak. Şimdi bu kısma da set products diyoruz. Buradan bize product geliyor olacak. iProduct type'ına sahip. Yine state'imizdeki products'larımızın içerisine gidecek. Burada JavaScript'teki ES6 sintaksını kullanarak eski products'larımızı alıp separate operatörüyle yeni gelen product'ımızı ekleyebiliriz arkadaşlar. Bu kadar bir işlem. Yani buradaki işlem aslında JavaScript ve TypeScript. Zustand ile pek bir alakası kalmıyor. Şimdi şöyle gelip biz burada diğer store'umuzu da kullanalım. Buraya const product store yazıyorum arkadaşlar. İçerisinde products'larım var ve set products'larım var. Ben ikisini de kullanmak istiyorum. Şuraya gelip altına şöyle bir HR atalım. Bakalım bir gözükecek mi HR? Black temada beyaz olarak gelmiş. Tamam. Ya da şöyle diyelim. MY10 diyelim. BG Blue 400 diyorum. Ve H1 diyorum kısma. Şöyle bir çizgi çektik. Altına burada geliyorum. Products'larımı map etmek istiyorum. Benim products'larımın type'ları otomatik olarak geliyor olması lazım. Şöyle bir division'ımız olsun. Flex, flex col. Aralarına yine boşluklar atalım. Bir en tepede bizim products'larımızın şu kısmı div'le yazalım. Products'larımızın, ben burada bir hata yapmışım. iProduct dediğim andan itibaren şu kısım artık obje olmayacak. Çok pardon. Şu ifadeler type şekline geçmesi gerekiyor. Şu şekilde. Şimdi sanırım düzelmiş olmalı. I nokta title olarak geçiyor. Yine buraya paragraf tagı koyabiliriz. I nokta description ve span'le de fiyatını belirtebiliriz arkadaşlar. Tabi React'ta map ettikten sonra şuraya key değerini vermeyi unutmayalım. Bu render vesaire olaylarında daha hızlı sonuç almasını sağlıyor. Zaten konsolda da warning göreceksiniz büyük ihtimal. Şimdi set products'larımı nereden yapayım? Ben aslında şöyle bunların her birine birer buton eklemek istiyorum. Ve bu butonlara da copy diye bir isim vermek istiyorum. Biraz saçmalıyorum belki ama Yine de bir kullanım olacak. En azından store tarafında bazı işlemleri nasıl yapıyoruz? Kafanızda başka işlemler için bir şeyler canlanabilir. İçerisinde ben burada set products'ı verirken aynı objeyi vermiş olacağım. Fakat bunu kopyalayıp bir tane daha üretmiş olacak yanına. Şimdi tekrardan tarayıcıma geliyorum. Benim en başlangıçta herhangi bir objem olmadığı için şu anda boş bir şeyi nasıl kopyalayacağım? Burada bir sıkıntı var. O yüzden isterseniz şurada ilk değerimize diyelim ki title'ımız olsun. Title'ımız Zustand. Description kısmına Zustand yazalım yine. Price kısmına da şöyle 999 verelim. Tekrardan tarayıcıma geldiğimde bakın burada bir division'ım oluştu. Ve burada isterseniz yine bir grid kullanalım arkadaşlar. Şunun dışına buradaki product kartlarımızı bir grid ile sarmalayalım. Grid, grid column, dörtlük bir kolonumuz olsun. Buradaki copy yazısını da en baştan başlatacağım. Product kartımızı yine bir border verelim. Border red 200 olsun. Yine bir padding veriyorum. Bir rounded veriyorum. Ardından şuradaki butonumuza da birkaç CSS yazalım arkadaşlar. Şu şekilde buradaki butonu komple kaplayacak şekilde yazmak istiyorum. Yine bunlara da text black verebiliriz. Aynı şekilde buradaki butonlarıma da text black vereceğim. Ekranda bir tık yazıları okunmuyor arkadaşlar. Buraya geldiğimde artık copy'ye bastığım anda bakın objeyi çoğaltmış oluyor. Yine bambaşka bir işlem yapmak isterseniz de tercih size kalmış. Burada aslında bir obje ile array'in içerisinde çoğaltmış olduk. JavaScript kısmı. Zustand'le bence işlemler oldukça kolaylaşmış. Tabii kompleks, karmaşık halleri de vardır. Mesela Next.js'te server side tarafında nasıl bunu kullanacağız? Video çok uzasın istemiyorum arkadaşlar. Genel kullanım olarak bu şekilde. Bir sonraki dersimizde isterseniz Next.js'te server anında Zustand'i nasıl kullanıyoruz? Middleware'da vesaire çalışıyor mu? Ben bu konuları bir araştırmış olayım. Sizlere de ardından bu bilgileri vermiş olayım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz Zustand ile ilgili yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. İyi günler, iyi akşamlar.